Bu aralar kafamda bir topic var. Self-awareness hastalığı. Kendinin farkında olan bir insansan önünde aşman gereken şeyler, yapman gereken şeyler hep bir listede duruyor. Ama kalbin kırıldığında, üzüldüğün zaman ona tepki verdiğin süreç çok yoğun oluyor. Çünkü normalde benim kafamda iki diyalog, iki kişi var gibi. Kötü olduğum anlarda kafamda 4-5 kişi oluyor. Yerde ağlayan, kıvranan, hiçbir şey düzelmeyecek, I should give up diyen ben var. Birisi var, o da şey diyor, it's not a big deal. Stop fucking crying bitch. O kişi var. Bir kişi daha var, o da ağlayanı anlıyor ve ona sevgi göstermek istiyor. Bir yandan bir kişi daha var, o diyor ki her şey yoluna girecek, sakin, chill, chill. Böyle kafamda o an bir sürü diyalog dönüyor. Ben şu an bundan tetiklendim. Ben şuna şu yılda şuna üzülmüştüm. Ondan sonra böyle yapmıştım. Onun etkileri de şu an burada böyle çıkıyor diye analiz yapan bir taraf da var kafamda. Böyle olunca duygularını yaşamak istiyorsun aslında. Çünkü biliyorsun ki duygularını yaşadığında yavaş yavaş o his vücudundan yayılacak ve gidecek. Ama bir yandan da o analizler geliyor ve it's a fucking mess. Kendimi iyileştirmek için de, en iyi versiyonum olmak için, kendimi masterlamak için de sürekli sınırlarımı zorluyorum. Kendimi korktuğum ve çekindiğim durumların içine atıyorum. Bu mesela it doesn't make me feel safe, but I'm gonna do it. Çünkü artık bir şeyler olmasına ihtiyacım var. Bir de biraz şey gibi, oyun gibi hissettiriyor. Şimdiki seviye people pleasing'i defeat etmek, ne bileyim. Özgüven problemlerini aşmak, bu bir seviye. Hastalık gibi bazen. Şey oluyorum, sadece yaşasam ve bitse. Bunları bilmesem de şu an olduğum kişi olmazdım. Kabulleniciyim ve şimdiye kadar hayatımda olan biten her şeye okeyim. Tamam. Çünkü buradayım bugün. Böyle en iğrenç anlarımı düşündüğümde şu an her şey yolunda, her şey düzeliyor. Bu kötü olduğun anlarda şey bu işte her şey yoluna girecek diyen o versiyonun bir sürü şey yaşamış etmiş bir bildiği var. Kendinizi sevin ve güvenin yani. Çünkü sonsuza kadar kendinlesin. Ölene kadar kendinlesin. Bu yüzden kendinle anlaşman lazım. Kendini sevmen lazım. Nasıl olursan ol. Kendini sevdiğinde daha iyi bir insan oluyorsun. Çünkü kendine karşı anlayışlı oluyorsun. Böylelikle başka insanlara karşı anlayışlı oluyorsun. Bir şeylere verdiğin tepkiyi anladığın zaman aslında etrafında olan bitenin çok da kişisel olmadığını görüyorsun. Çünkü kendin ne yaşadığını ve nasıl tepki verdiğini biliyorsun. Sonra karşında birisi bir ters bir tepki verdiğinde ha bu kişi şöyle şeyler yaşamış olabilir, böyle şeyler yaşamış olabilir deyip okeyliyorsun yani. Sen kırılmıyorsun sonuçta, ne derse desin. Bu aralar bu konseptler kafamdan çok geçiyordu böyle. Videoya alınca kendi iç diyaloğumu daha iyi anlıyorum ve bu bayağı iyi geldi bana. Biraz şey gibi, bilinç günlüğü gibi.